Herkese merhabalar, yeni videomuza hoş geldiniz. Bu videomuzda Hamster Kombat'ta bir açıklama geldi. Bu açıklama nedir ne değildir bunları konuşacağız. Ve açıklamada listelemeye dair e, tabii ki bir şeyler artık geldi, bir şeyler söylediler. Bunlardan bahsedeceğiz. Videoya geçmeden önce emeğimizin karşılığı videoyu beğenirseniz sevinirim. Kanalımıza da abone olup bize destek verirseniz ayrıca sevinirim. Şimdi başlıyoruz. İlk olarak son durumumdan bahsedeyim Hamster'da. Ee, gördüğünüz üzere işte anahtar kısmım e, eksik diğerlerine göre. Çoğu kişi artık yirmi yirmi iki anahtara sahipken ben on iki anahtara sahibim. Neden? E, mini game'leri günlük e, her gün gelen işte gece saat on bir gibi gelen mini game'leri yapıyorum. E, ama bisiklet oyununa geldiğimizde daha önceki videomuzda konuşmuştuk bu oyunu. E, bu oyun gerçekten de artık yani hiç oynayasım gelmiyor. E, reklam basmışlar. Hani bir oynuyorsun, iki oynuyorsun ama anahtar vermiyor sana. E, bu sebepten ötürü bayağı da can sıkıcı bir e, hal aldı. Onun için e, oyun yapmayı şu anlık bıraktım. E, belki o reklamları düzenlerlerse, ki bugünkü açıklamada değinmişler buna, tekrar bakabilirim. Ama yani koskoca üç yüz milyonluk bir projenin de e, böyle reklamların arkasına geçmesi de hiç hoş bir durum değil. Yani bunu da zaten daha önce konuşmuştuk. E, dediğim gibi yani anahtar sayım ondan dolayı eksik. E, günlük bir tane anahtar geliyor şu an için. O dört tane oyundan geleni yapmıyorum. E, coin sayıma baktığınızda beş yüz milyondu bir önceki videomuzda. Ne yaptım? Saat başı kar arttırmak için yeni gelen bir kart vardı çok fazla veren. Ona bastım. E, bir yüz milyon en son onu yükselttim. Ondan dolayı böyle oldu. Bir tane de şey aldım, karakter aldım, e, elli milyona e, ve elimde bu kaldı. E, gene işte üç saatte bir olabildiğince girip e, claimlerimi yapmaya çalışıyorum. E, coin'de toplamaya çalışıyorum. Yani artık oyunda anahtardan ziyade, ki anahtar aslında önemli, en önemlisi belki o. Ama ben saat başı karımı arttırmaya devam ediyorum. Öyle söyleyeyim. Ee, onun yanı sıra da ana sayfamızda konuşacak herhangi bir şeyimiz yok. Şimdi bugünkü açıklamadan bahsedelim. Ee, gördüğünüz üzere sağ tarafta İngilizcesini, solda Türkçe çevirisini görüyorsunuz. Ee, bunu Telegram duyuru kanallarından paylaştılar ve şöyle diyorlar. Ee, sizlerle beraber yorumlayalım. Ee, oyun bölümümüz hakkında diyor çok yorum aldık diyor. Yani bize bayağı bir sövdü saydılar diyor kullanıcılarımız. Ee, öncelikle işte diyor ilk gelen e, şeyler e, bunları bot temizleme, yani amacımız bu diyor. E, botları ortadan kaldırmak istedik bu oyunlarla vesaire, anahtar toplamayla, bundan bahsetmiş. Ee, daha sonrasında oyunun hiçbir bölümünün oynanmasının zorunlu olmadığını belirtmek isteriz diyor. Ee, bir yani oyuna katılmanız zorunlu değildir diyor. Ama diyor e, diğerlerinden, yani çok oynayanlarla diğerlerini ayırt etmemizin de bir yolu olarak da e, işte bu anahtarı falan toplayanlara diyor daha çok coin vereceğiz diyor. Diğer oynamayanlara daha az coin vereceğiz diyor. E, ama diyor her halükarda bot değilseniz diyor herkese e, jeton yani coin, e, token dağıtacağız diyor.
E, burada tokenlerinizi almanın tek zorunlu kısmı da ton cüzdanınızı bağlamak diyor. Buraya kadar e, şöyle bir sorun var. Yani oyunu oynamak zorunda değilsiniz ama oynamak zorundasınız'a getirmişler burada. E, bu saçma oldu. E, çünkü reklam bastığınız bir şey, bakın hatta onu da yazmışlar, aşağıya okuyalım. İşte sizin e, geri bildirimlerinizi duyuyoruz diyor. Niye? Çünkü çok büyük bir topluluk, Twitter'dan olsun, YouTube yorumlarından olsun, her yerden millet sövüp saydı geçen günlerde. Çok sinirlendiler. Çünkü herkes listeleme beklerken adamlar herhangi bir açıklama yapmıyorlardı T G'ye listelemeye dair. E, ki roadmap'lerinde aslında Temmuz'da listeleme yazıyordu. Öyle bir şey olmadı. E, burada patladılar. Neyse, e, odak noktamız işte reklam ağırlıklı oyunlardan ziyade keyif alabileceğiniz oyunlara kaydıracağız diyor. Yani burada oyunlara kaydıracağız demek daha fazla oyun getireceğiz demek. Reklamı azaltırız belki diyor ama daha fazla oyun getireceğiz diyor. Yani oyun bitmeyecek diyor. Burada bundan bahsediyor ve anahtar e, gerçekten önemli olacak diyor jeton dağıtımında. E, sonrasında da işte sizlerin en çok sorduğunuz kısmı airdrop'u gerçekleştirmek için işte dümenden çok aktif olarak çalışıyoruz demiş. E, sonra da işte Hamster'ın en büyük projeyiz, işte en büyük airdroplardan olmamız için diyor. Teknik bir sorumluluk da alacağız diyor. Tüm ağların e, yük işte yük testlerini yapıyoruz diyor. Çökebilir diyor ağlar. Bu bakımdan bir tık haklılık verebilirim aslında. E, tamam eleştiriyoruz reklam kısmından falan. E, ama dediği gibi e, çok büyük bir kitle olduğu için de ton ağının e, bu şeyi kaldırıp kaldırmaması e, kaldırmayabilir, yani çok normaldir bu. E, işte bunun için de diyor teknik çözüm için ton e, blockchain ekibiyle diyor işbirliği içinde çalışıyoruz diyor. E tamam, bu okey, çalışıyorsun ama sen bunu daha önce neden yapmadın? dört beş aydır e, oyun meydanda. Haziran'da demişsin ki ben ton ağında listeleneceğim. iki ay geçmiş. Yani stres testini daha yeni mi yapıyorsunuz diye adamları da aslında sorarlar. E, Beklentimin bir önceki videoda bahsetmiştim aslında neden düşündüm. Çünkü reklam bastılar. E, bunu kendileri de kabul ediyor reklamların çok olduğunu vesaire. Yani reklamlardan e, kazanıyoruz diyor adamlar. E, yani reklamdan kazanıyorsa o kadar insana ne kadar parayı nasıl dağıtacak o kadar parayı derseniz e, bir fikrim yok açıkçası. İlla ki sponsorları falan vardır ama gene de bu reklamdan kazandırma işi e, beni pek bağlamadı. Yani bu açıklamanın özetinde diyor ki evet listeleme yapacağız diyor. İşte en büyük biz olacağız diyor. Çok fazla vereceğiz diyor. Ee, sabırlı olun diyor. Oyunlarınızı oynayın diyor. Jetonlarınızı kazanmanız için. E peki listelemeyi ne zaman yapacaklar? Bu sağda gördüğünüz görsel fake bir görsel. Yani böyle bir şey yok daha. Ee, ama herkesin de merakla beklediği Binance listelemesi e, Hamster için bugün yarın, yani herkes Twitter'a falan girdiğinde yeniliyor sayfayı. Diyor ki hani belki e, Hamster'da diyor işte listeleme gelmiştir diyor.
E, bu sayfayı elbet bir gün göreceğiz, bu e, fotoğrafı. Bu bence Ağustos içinde, ki bencesi yok yani mecbur yapmak zorundalar. Ağustos'un ortasına kadar bu listelemeyi bence yapmak zorundalar. Ee, yani bu şeyi elinde sonunda Binance'de kesinlikle bence listeler e, Hamster'ı. E, listelemenin ben artık Temmuz'da bitti zaten. Ağustos ortasında olacağını düşünüyorum. Tam böyle on beşi civarı falan. E, o zamana kadar da işte bugünlük anahtar, cartçurt bunların da hepsini halletmiş olurlar. Belki Ağustos ilk haftası da olur. Eğer Lord değilseniz de rahatlıkla e, bu süre zarfında bence Lord olabilirsiniz. Siz bunları uğraşın. Yani adamlar şu an e, oyunu getirerek Lordları ve e, skinleri yani karakterleri unutturdular aslında. Bunlara da bence önem gösterin. Çünkü oyunun diyor her bir aşaması diyor token dağıtımına etki edecektir diyor. E, bu önemli. E, peki ne kadar kazanırız sorusunun cevabı şu an güncel olarak artık beş milyon saatliğe ulaştığımızı söyleyebiliriz. beş milyon saatliğe e, beş bin coin demişim. Lakin beş bin coin'i kim alır? Lord olan alır. Anahtarları her gün günü gününe toplamış olanlar, oyunlar vesaire onlar e, toplayanlar vesaire, e, skinler belki etki ederlerse en iyi skinlere işte sahip olanlara beş bin coin, yani en güzel şekilde beş bin coin verebilir beş milyon saatliğe. Bunu da sıfır nokta yirmi beş şu anki premarket fiyatını görüyorsunuz. iki yüz yetmiş dokuz, ben direkt yirmi beş yuvarladım. bin iki yüz elli dolar yapıyor. E, bunu verebilir mi? E, verebilir, neden vermesin? E, ama şöyle belki kilitli verir, işte daha önce de bahsettim, yüzde on kilitli vesaire verebilir. Bunu bilmiyoruz. İşte efendim ben lordum, anahtar toplamadım vesaire, yüzde ellisini vereceğim dedi mesela sana. O zaman ne kadar verir? bin iki yüz elli doların yüzde ellisi de altı yüz yirmi beş dolar yapar. Gene çok iyi para. Yani ben o anahtarı uğraşmamışım etmemişim. E tabi uğraşsam yani eğer böyle ve iki katını verecekse çok daha mantıklı olur aslında. Ee, ama gene de uğraşmasan da altı yüz yirmi beş dolar ve eğer öyle bir şey verirse tabi çok çok güzel bir para bence. Ee, hala yani bir yere geldik Hamster'da mecburen. Artık bunu da devam ettirmemiz gerekiyor bence. Ee, son olarak da Telegram grubumuza gelerek işte, e, Hamster'ın günlük kombosunu, işte mini game'ini, efendim şifresini, e, keza başka projelerde konuşuyoruz. Hepsini e, burada gelip e, sohbet muhabbet edebilirsiniz. Güzel, aktif, kaliteli bir grubumuz var. E, yorumlarda da eğer sorularınız varsa sorabilirsiniz. Sağ tarafta da Dogs'u görüyorsunuz. Notcoin'in e, ikinci çıkardığı oyun. E, ekibi aynı ekipten. E, ve bunun gerçekten reklamsız vesaire e, çok iyi bir airdrop dağıtacağını düşünüyorum ben. E, bunu da e, açıklama kısmında şurada görüyorsunuz yine sağ üçüncü görselde. Orada Telegram grubumuzun altında Dogs'a başla yazıyor. Oraya tıklayarak da Dogs'a hemen başlayabilirsiniz. E, zaten yapmanız gereken çok bir şey yok. Direkt açıyorsunuz. Size otomatik Telegram kullanım yılınıza göre işte bir iki yıl neyseniz ona göre airdrop veriyor. Onun dışında taskları tamamlayarak da e, bunu yapıyorsunuz ve on dört Ağustos'ta onun listelemesini bekliyorum. E, bu şekildeydi. Videoyu umarım e, beğenmişsinizdir. Umarım faydalı olmuştur.
Videoyu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Yeni videomuzda görüşmek üzere, hoşça kalın.